Herkese merhaba.
Ka ka ama sen görünmüyorsun ki. Karşıda dur, öyle görün. Bu tarafa geç ablanın yanına. Otur Yağmur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi burada Doritos Risk beş sıfır wasabi acısı. Ay.
Bence suları.
<laughs> Ve burada Pringles var. Paprika acılı, paprika acılı. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz nasıl olacak? Burada gördüğünüz gibi böyle kağıtlar var, zarflar. <laughs>
Ama oraya oturun.
Arkadaşlar buradaki şeylerde görevler var. Eğer görevleri yaparsak, yani yapabilirsek Pringles yiyeceğiz acısız. Eğer yapamazsak Doritos Risk'ten yiyeceğiz. Ve bir tane içinde Joker kartı var. Joker kartı.
Ağzım yandı. Hey, mavi.
Suyunu yeşil.
Mavi oldu. Ay. Yeşil mi?
Ay.
Yeşil olmuş.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra işte olacak ve hemen bakalım. <laughs> Şunu şuradan kaldıralım. Evet hemen başlayalım ben.
Oturun. Bulut otur sen de oğlum karşıya. Aa, Bulut bitirdi bile.
Bu ama neyse. Arkadaşlar bu arada biz bunları görüntü için koymuştuk. Anne çeksene şunların renklerini.
Tamam.
Pringles arkadaşlar ve acılı. Bulut hemen gel bir tane çek. Sen bir tane çek. Küçükler, küçükler öncelik. Bakalım.
Abla okusun şimdi.
İnşallah Joker çıkmamıştır. Bak. Doritos'tan iki tane ye. Bakın ben yazdım bunu.
Evet, iki tane cips yiyeceksin oğlum ondan.
İki tane. <laughs> İki tane ağzına da yazıyor.
Ay dökülecek, yere dökülecek.
<laughs>
Tamam, sonra toplarız.
Müthiş. <laughs> Acı mı? Oha, çocuğun şansına bakın. Şimdi arkadaşlar bu açıldığı için e, nereye koyalım? Buraya koyalım mı? Şuraya koyalım da. Buraya koyalım. Evet, e, ben buraya <laughs> koyacağım. İki saattir beri dolanıyorum. Şimdi ben de. Hadi bakalım. Ben bakmıyorum. Şöyle. Ters mi?
Farklı mı?
Dur. Farklı ses tonunda şarkı söyle.
Tamam.
<laughs> Bunu yapmak istemiyorum. Acıya mı gidiyorum?
Yapacaksın. Evet. Hadi bakalım.
Acıya mı gidiyorum?
Evet, Doritos'a gidiyorsun.
Hmm.
Aslında Doritos'u yemeniz lazım sizin. Orada hem tatlı hem tuzlu hem ekşi hem acılı var değil mi?
Hayır. Bu, hayır bu sadece e, tatlı ve acılı.
Bu ondan değil mi?
Ya bu bana haksızlık yapıyor, neyse.
Tamam. O zaman tatlı ve acılı. Aha, Bulut'a acılı geldi.
Ya.
Su, su, su. Su. Su iç oğlum, su. Suyu açsana kapağını kızım.
Ben şuranın kapağı açık kalsın.
Çok mu acı?
Arkadaşlar ben de ortası gidiyorum. Bunu buraya koyalım. Ben çünkü şarkı söyleyemiyorum. Ya da söyleyeyim mi? Ama söylemeyeceğim.
Söyle.
Çünkü benim sesim kötü birazcık.
Çok mu acıydı oğlum? Tavsiye eder misin?
Arkadaşlar yürü.
Dur sende değil sıra. Sende değil oğlum, bekle. Kağıt çekeceksin oradan. Ondan sonra. Tatlı mı?
Dur. Acı gibi bir şey geldi.
Ama acı değil o zaman.
Hayır acı, acı gibi bir tane bir şey geldi.
Bak onu ye diyor.
Acı mı?
O acılı olan.
Gel görevin. Hop, oy. Ama haksızlık yapıyor bu çocuk neyse.
Hadi bakalım oğlum.
Dur görevini okuyayım. Gel burada oku.
Abla okusun oğlum. Ver onu. Aç.
Dans et, dans et ablam.
Dans et. Oo!
Evet ablam. Ye, ye bundan. Bundan yiyeceksin Doritos'tan değil.
Bir tane ye oğlum.
Ablam bu tatlı.
Tatlı.
Bundan ye istersen. Arkadaşlar bunları ben göstermek için yapmıştım. Bu tükürük kapları olsun bence. Bu bu bir
Bence Bulut şeyi yesin.
tükürük kapları.
Pringles yesin.
Pringles.
Çünkü o küçük ya. Çok ağzı yandı onun.
Görevimi buraya koyayım şimdi ben de. Ablam dur ama bir.
Ondan yiyecek misin?
Ben de görevim sende iki tane tamam mı sen? Joker. Arkadaşlar Joker çıktı.
Tamam.
İstediğimi Bulut'a yaptıracağım.
Tamam.
Hayır. Ee, Joker'imi buraya koyuyorum ben. Buraya yanıma koyuyorum. Karışmasın onlardan. Bulut al bakalım. Bir tane al. Ben seçtim bunu. O da renk seçer.
Ama sen şey yemedin, Doritos.
Çünkü Joker hakkında e, yemiyorsun.
He. Tamam. Şimdi Bulut yiyor.
Dur dur dur. Bir atasözü sözünü anla, anlamını söyle.
Anlatamaz ki ama o.
O zaman kolay soralım.
Sor.
Ee, ya da ben uydurayım bir tane.
Uydur.
Aa, aa! Ya suyu <laughs> Ablam buna tüküreceksin ama sen. Ya gitti bu. O kadar o kadar da acı değil. Yani ben dilimi değilim.
Ama ona göre acı. Daha üç yaşında çünkü.
Hayır ben dilimi değilim. Onda bile acı yani daha çok acıdır.
Bulut çok mu acı oğlum? O zaman
Abla bir de söyleyeyim sana acı sözünü.
söyle.
Damlaya damlaya göl olur. Ne olurmuş?
Dam dam.
Dem dem.
Tamam bildi, dam dam olur.
Neyse bildiği gibi.
<laughs>
Ne yapıyorsun çocuğum, bir ondan bir ondan. Neyse arkadaşlar görevimiz azalıyor.
Bir tane bir tane ye.
Arkadaşlar görev azalınca da şey yapacağız.
Bir tane bir tane ye.
Arkadaşlar görev azalınca karşı takım bize sorular soracak, onları yapacağız. Yani onlar bize görev.
Ama karşı takımın çok küçük olduğu için sana soru soramaz.
O zaman
Sen sor, kendin cevapla. Onun yerine.
sen sor o zaman anne. Anne sen sor bence.
Tamam ben sorayım.
Ama böyle acımasızca ol, tamam mı?
Tamam.
Yüzüne Bozuk yaz. Kafama yazacağım bozuk. Bozuk yaz video bitene kadar böyle kalacağım bir de.
Nasıl yazacağım bozuk yaz? Kalem yok.
Var.
Neyle yazacağım?
Şöyle.
Kalem hazırlamamışsın. Neyse bunu diskalifiye edelim.
Yok yazıyorum. Bir tane var. Hadi ben geliyorum.
Sen ondan mı yiyorsun Bulut? Doritos çok mu acıydı?
Arkadaşlar ben bozuk yazıp geliyorum anlama. O zamana kadar görüşürüz. Siz bulutla, bulutla kalın.
Diş, dişin mi? Ne oldu dişine?
Tamam.
Yiyecek misin ondan riskten?
Ay.
Güzel mi?
Aa.
Kötü mü? Tavsiye eder misin?
Aa.
Yesin mi çocuklar da?
Aa.
Kimler yesin? Ablalar, abiler mi yesin?
Maka.
Kimler yesin?
Aka.
Sen, senin yaşındakiler yesin mi?
Ay.
Hayır mı? Neden hayır? Çünkü acı değil mi? Senin gibi çocuklar yiyemezler. Çok acı. Ne kadar acı? Göster bakayım. on mu, dokuz mu, sekiz mi, yedi mi? Hangisi?
Arkadaşlar. Aha.
on acı verdi puan.
Bozuk.
Tamam.
Ama buraya sığmadığı için buraya yazdım ki.
Tamam.
<laughs> Keşke köle yazdırmasa, yazdırmasaydım.
Hadi.
Yazsaydım.
Tamam hadi devam.
Bu geri mi yapıyor?
Devam ediyoruz şimdi tekrar.
Cipsini şuraya koyalım.
Tamam. Bulut devam ediyor.
Ya da yanım, anne yanımıza koyalım. Buraya tükürelim.
Fark etmez. Hadi.
Puy.
Ama tükürülmez ya.
Ama anne acı geliyor bayağı.
Tamam o bebek de yani sen.
Yüzünü bak. Arda Arda. Aa ben çektim, bu çekmedi değil mi?
Evet Bulut çıkacak şimdi. Hadi Bulut sıra sende.
Anne o zaman bunu geri koyalım.
Tamam koy. Altlara koy.
Şöyle.
Sen çekeceksin.
Yok zaten kalmadı ki.
Sıra sende.
Karıştırdım.
Tamam.
Ee, yedi tane falan var, şunu kapatayım. Evet ablam seç. Ya, ama yeme ya. <laughs> Yeme. Ben cipslerini şuraya koyayım. Ay kıvırcık.
Evet oku bakalım ablası.
Bakalım bakalım. Doritos'tan iki tane ye.
Aha.
Hey ben buna iki tane koy.
Hayır. Doritos yiyebilecek misin iki tane çocuk?
Tamam o zaman gel Pringles ye.
Tamam.
Pringles.
Tamam yemeyeceksin gel.
Pringles. Pringles ye. Pringles.
İki tane Pringles ye.
Çocuğa da yazık. <laughs> Oğlu küçük. Evet bu görevini tamamladı olarak sayalım. Ben hemen çekiyorum.
Tamam. Hadi devam et.
Çektim. Rakibinin istediğini yap. Ablam Doritos mu yiyeyim yoksa başka bir şey mi yapayım?
Bulut.
Tamam.
Ha, Doritos. <laughs>
<laughs> Şimdi yaptığım kısmını yapayım. Yani e, açalım yiyeceğim. De. Bu acı gibi yeşil çünkü.
Hadi ye bakalım.
Abi o kim yiyecek onları şimdi? O, o kadar şeyi, cipsi.
Neyse yiyeyim bari. Ceza geldi. <coughs> Bak ama yedikten sonra eğer e, kötüleşirsek tükürme hakkımız var. Tamam mı? Böyle puhu diye tükürüyorum.
Hayır. O zaman yeme. Tükürmek yok.
<laughs> Bir tane yiyorum.
Anne!
Anne.
Anne!
Arkadaşlar devam ediyoruz. Artık sonlara gelelim çünkü ben gebereceğim ama çok acı.
Ben de.
Böyle farklı bir tadı var.
Sen de mi öylesin?
Böyle demir, demir değil yani. Hmm, bilmiyorum, farklı bir tadı var. Bir şey söyleyeceğim ama birazcık kötü bir tadı var ve acı bayağı. Benim arkadaşlar bakın şu kadar da bu kadar ettim yudumda. Bulut'un hala dolu. Neyse Bulut'un için.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ee, bir iki tane daha görev çekiyoruz. Bir Bulut bir ben. Ondan sonra bitiriyoruz videoyu. Bende mi kalmış Bulut'ta mı? Bulut'ta kalmış. Ablam. İstediğini seç.
Bulut, Bulut şey yaptı ya.
Seç. Aa benim jokerim var. Jokerim var ya benim. Kullandım.
Jokerini kullandım Bulut da hadi.
Joker hakkımı kullandım mı? He doğru kullandım. Şarkı söyleyeyim.
Hadi sıra sende, çek bakayım.
Ay.
Ben bu.
Bulut'a ilk kere üstü sor.
Ha, Bulut çekti. Hadi Bulut'unkine bak.
Bakayım. Şarkı söyle, şarkı söyle. Bir dakikalık başla.
Bakayım. Bir daha söyle.
elli dokuz. Ya da bir dakika değil de. Neyse yeterli. Şimdi ben de görevimi yapıyorum. Bir tane daha çekiyoruz, ikimiz de bitiyor arkadaşlar. Oo, üç tane görevimiz kalmış. Sonuncuyu da beraber yapalım bence. Yüzünü boya. <laughs> Neyse şuraya bari bir tane çizgi atayım bu kadar.
Tamam. Anne. Boyayacak mı? Sen şanslısın değil mi? Sana hiç çıkmadı. Bulut şu mavi araba ne oğlum? Gösterir misin o arabayı? Onun adı ne? Ah düştü.
Ambu.
Nasıl olmuşum ben ben anne ben sana.
O, onunla ne yapacağız Bulut? Bulut elindekini ne yapacağız?
Annem.
Bunu çek.
Ne o?
Bunu al, çek bir tanesini.
Gır, gırgır değil mi o?
Çek bir tanesini.
Ayı bu.
Ben de bir tane. Ne fark eder? Ben bunu aldım.
Bak.
On kere doktor de.
Doktor.
On kere.
Doktor. Doktor. Bir daha.
Dört. Beş. Beşi de söyle. Doktor de.
Tekrar. Doktor.
Anne.
Beş tane daha söyleyeceğim. Doktor.
U.
Son.
U.
Altı.
Doktor.
Bir tane daha.
U. U.
Bir tane daha.
Doktor.
U. U.
Bir daha.
Gu. Gu.
Bir tane daha.
Ama yanlış söylüyor.
Gu.
Doktor.
Gu. U.
Şu an bitti. Şimdi arkadaşlar bitti. Ee, benim görevimde tamam.
Hadi vedalaşalım. Onu sonra yapalım.
Hemen yapalım bence.
Tamam.
Ee, yirmi kere şınav çek. Ee, buna ona düşelim.
Tamam. Çekebileceksin hadi.
Başlıyorum. Şınav çekmeyi çok da iyi bilmiyorum. Şu... <laughs> Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. İki kere çıkıp bırakacağım. Hatta üç. Bir. <laughs> Yapamıyorum.
Bunu sen yapabilir misin? Yap bakayım erkeğim.
Daha bir tane Doritos çekelim arkadaşlar.
Küçük erkeğim yap bakayım. Yat. Yat yere. Hadi. Bir. Aferin. Sen ablandan daha iyisin ya. <laughs> Aferin. Oo, süpersin. <laughs> Sana on puan. Ablaya beş puan. Tamam mı? Hadi. Şimdi ne yapıyoruz?
D.
Vedalaşıyoruz.
D. O. D.
Herkese hoşça kalın.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
D. K. A. O. D.
Kendinize iyi bakın.
K. I.
Hoşça kalın ve bay bay.
O. Tamam.
Bye bye.
Tamam.